Evet dostlarım, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere bugün güveçte etli nohut pişireceğim. Parmaklarınızı yiyeceksiniz. Öncelikle şöyle ocağımıza güveçimizi alıyoruz. Ocağımızın altını yakıyoruz. Şöyle yüz elli iki yüz gram kadar kuşbaşımız var, doğranmış. Güveçimizi alıyoruz. O biraz suyunu salsın. Şöyle etimizin üstüne bir şöyle biraz yağ gezdiriyoruz. Şimdi etimiz orada hafifçe şöyle gördüğünüz gibi kavrulurken biz de soğanımızı doğrayalım. Gördüğünüz gibi pişiyor. Şöyle iki defa rengi değişsin etimizin. Soğanı da içine ilave ediyoruz. Soğanı da şöyle bir ilave ettik. Şöyle bir Evet dostlarım, bunu da güveçimizin içine katıyoruz. Şöyle öncelikle şöyle güzel bir kavuruyoruz. Evet dostlarım, şöyle gördüğünüz gibi etimiz, soğanımız, biberlerimiz kavruldu. Şimdi buna az bir salça ilave ediyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar. Şöyle salçalı. Evet dostlarım, şimdi size çok önemli bir püf noktasını söyleyeceğim. Nohutumuzu akşamdan bir kaba alıyoruz. Az bir su koyuyoruz üstüne geçecek şekilde. Sadece bir tatlı kaşığı karbonat atıyoruz. Bir tatlı kaşığı da tuz atıyoruz. Sabaha kadar şişiyor, pamuk gibi oluyor. Şimdi bunu yemeğimize buluşturuyoruz.
Evet dostlar, nohutumuzu da yemeğimize kattık. Tatlı kaşığı kadar tuzumuzu atıyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da kırmızı toz biberimiz var. Tatlı, acı nasıl isterseniz. Benimki tatlı. Tatlı kaşığıyla karabiber atıyorum. Çok lezzet veriyor. Bir tatlı kaşığı kadar da pul biber ilave ediyorum. Evet. Tekrar şöyle bir karıştırıyorum. Baharatımla birlikte özleşsin diye. Görüntüyü görüyorsunuz. Suyunu vereceğiz. Dostlarım. Şöyle yüzünü geçene kadar. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi aşağı yukarı böyle kırk beş dakika bir saat pişecek. Piştikten sonra tekrar görüşürüz dostlarım. Evet dostlarım, aşağı yukarı kırk beş dakika oldu. Şöyle yemeğimize bir bakıyoruz. Bakın dostlarım, yemeğimiz pişmiş. Bakın, mükemmel bir şekilde. Evet, yemeğimiz pişmiş. Yemeğimizin altını kapatıyoruz. Şimdi birazdan sunum aşamasına geçeriz. Evet dostlarım, yemeğimiz hazır. Şöyle gördüğünüz gibi güveçte etli nohut yaptım sizlere. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.